Oha!
Eşek.
Eşek! Lan eşek pişiriyorlar harbiden. Bir dakika, eşek mi bu gerçekten? Umarım et gelir yani. Elmastan şu an daha değerli benim için.
Girme.
Tamam, R T P yazalım bakalım.
Ne? Deneyeyim.
Aynı anda yazalım, tamam mı? Böyle bir tip mi var ya? Şuna bak. Oğlum bölgelere gidemeyiz ki. Onun oha. Ve abi, evet abi full çektim. Şu anda Kerem'i öldürebilirim.
Lan.
<laughs> Bizim bulunduğumuz yerde bayağı hani hiç insan yok neredeyse. Senin yüzünden. Niye bana vuruyorsun? Ama elimde kılıç var bak.
<chuckles> Vurmadım.
Bana vurdun.
Vurmadım.
Gel buraya, götünden şaplaklayacağım. Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta şehir yapımı değil. Bir dakika, ne yapıyoruz şu an Kerem? <laughs>
Server'dayız bir tane.
Lanet olsun adamım. Unuttum ne yaptığımızı, dur.
<chuckles> Ciddi misin?
Bugün <laughs> bir dakika, böyle giriş yapmamamız lazımdı ya.
<chuckles>
iki saattir giriş yapamıyoruz, lanet olsun. Oha, dört kişi az önce öldü lan. Oğlum aynı anda dört kişi öldü. Bu bölümde bir seriye başlıyoruz Kerem'le birlikte. Serimizin ismi ne olsun? Ulan seriye bir isim de koyamadık ya.
A, eşek pişiriyorlar.
Ne? Oha!
Eşek.
Eşek!
<chuckles>
Lan eşek pişiriyorlar harbiden. Bir dakika, eşek mi bu gerçekten?
<chuckles> Evet.
Abi gerçekten eşekmiş. Yalnız bu bayağı bir hardcore olmadı mı?
<chuckles>
Bunu insanlara göstermememiz lazım. Bu çok kötü bir şey. Arkadaşlar şu vahşete bakar mısınız ya? Neyse ama eşeğimizi yedik buradan hadi. Ee, şimdi ne yapalım? Buğday ve tohum da olur diyor. Araba yakıtları kömürlerdir. Ulan burada araba falan var. Bir dakika, yalnız ben de koşamıyorum biliyor musun Kerem?
Artık girim girmemiz lazım.
Aynen, X kasma yeri falan diyor. Burada aşağıda bir yerler var. Burada.
A, dur dur dur. Sa- sandık açalım sonra oyuna girelim.
Aa doğru. Evet evet. Bu arada bize anahtar geldi. Şöyle göstereyim. Vote kasası. Bunu vote yazarak şöyle sohbet yerine vote yazarak şu şekilde. Biz tabii kullandık, şu an haklarımız bitti bizim.
Evet.
Hadi açalım hemen.
Evet.
Şurada vote kasasımız var. Burada bir sürü kasalar var.
Evet.
Bunların hepsini ilerleyen bölümde açacağız.
Saat.
Ben açtım bir tane.
Aynen. Önce sen aç. Tamam.
Ben bir tane açtım. İlk ben mi açayım? Tamam. Umarım et gelir yani. Elmastan şu an daha değerli benim için.
<chuckles>
Yemin ediyorum ya. İnsan ölecek.
Ger- gerçek hayatta da öyle değil mi ya?
Hadi. Lanet olsun. Bu ne böyle ya? Şey geldi. Wither kafası geldi. Bak. Bak bana, görüyor musun?
Hı, satarız ya.
Böyle bir tip mi var ya? Şuna bak. Wither kafası. Bunu yiyeyim mi ben şimdi? Ya abi bunu satsak kimse almaz ki. Neyse sen aç bakayım. Açtın mı?
Ucuza satarız.
Tek aç bakalım ne gelecek sana, merak et. Ulan anahtar o kadar büyük ki eline sığmamış.
Ölümsüzlük tas.
Ölümsüzlük mü geldi?
Yok çıkmadı. Şakasına dedim.
Ne geldi? Hadi.
Dur bekle. Zümrüt geldi ya.
Hadi ya. Tamam olsun, zor, zümrüt, yine zümrüt para ediyor ya. Ben açıyorum bir daha.
Ben de açtım.
Tamam, sen de açtın. Ben de açtım. Umarım altın elma gelir. Veya başka bir kasanın anahtarı gelir ya. Ama anahtar geleceğini zannetmiyorum. Çok kötü.
Hadi elma. Elma gelmez.
Demir çıktı ya.
Oo, bana güzel bir şey geldi. Bak bak bak.
Hayda.
Çok iyi oldu ya. Yemin ediyorum bak, alevden çehre iki, ganimet üç, tamir kesinlik beş, kırılmazlık üç ve özel eşya yazıyor. Çok iyi. Elime de çok yakıştı. Kafama da çok yakıştı. Tamam, harika. Şimdi ne yapıyoruz?
Sen, sen, sen köylü kardeşim. Al şu beş zümrüt.
<laughs>
<chuckles> Bana o kılıç ver. <chuckles>
Harbiden ha. Şu an ama harbiden zümrüt de değerli tabii ya. Para eder de. Gerçi bir şey yapılmıyor işte zümrütte, o kötü. Elmas olsaydı iyi olurdu.
Şey yapılıyor. Bazı townlarda şey var.
Ha?
Köylü var.
Ha.
Zümrüt'ü çevirip şey yapabiliyorsun.
Ha aynen, ama onu bulmak zor işte, sıkıntılı.
<unintelligible> Satabiliyorsun. Aynen.
Şimdi peki çok fazla durduk burada ama önce biz tabii ilk defa geldiğimiz için hani çok eskiden oynuyorduk biz bu serverda. İlk defa geldiğimiz için şu an her şeyi unuttuk abi. Her şeyi unuttuk. Ne yapacağız bilmiyorum. Bir yardım yazayım ben şuraya. Bir yardım help yazayım ya. Tony hakkında basit bilgilere sahip olmak için Discord'a gel falan diyor ya. Abi tipime bak ya. Katil gibi geziyorum resmen. Tamam, R T P yazalım bakalım.
Girmedik. Neyse deneyeyim.
Aynı anda yazalım, tamam mı? O, yani büyük ihtimal ayrı bir yerde geleceğiz de dünyaya. Hemen birbirimize ışınlanırız. Tamam.
Ha, geldim. Yani ben bir yerdeyim.
Ben de bir yere ışınlandım şu an.
Çölde, çöldeyim ya.
Ee, şimdi benim yanıma gelsin hemen. Ama dur, map lazım abi.
Seni neredesin bilmiyorum.
Şimdi arkadaşlar evet, böyle bir yere geldim ben. Şimdi Kerem de bana ışınlanma isteği gönderdi. Hemen kabul edelim. T P acep. Tamam. Bu şekilde kabul edebiliyoruz. Neredesin şu an? Geldin mi?
Işınlan, ışınlanma başarısız dedi.
Lan nasıl? He şey, gerçi sen hareket etmişsin, tamam. Bir daha gönder. Hareket etmeyeceğim.
Ha tamam.
Abi bulduğum yere bak. Bir de kit aldık şöyle. Üstümü görüyorsunuz, şu şekilde kit aldım. İşte bayağı bir iki tane havuç veriyorlardı. Bir tane havucum kaldı şu an. En azından hayattayız ya. Bir yandan da boş durmak istemiyorum. Şunları falan alalım şöyle.
Tamam. Ee, şey kabul et.
Tamam, hiç kıpırdama şu an. Geldin mi? Tamam, harika.
Geldim.
Süper.
Oha çok güzel burası.
Çok iyi değil mi burası? Aynen, ben de sevdim.
Hı.
Ama tek kötü yanı şey ya, meşe ağaçları falan yok. Meşe ağacı olsaydı daha güzel olurdu.
Meşe şey ne bu?
Ya bu Ladin'di galiba.
Kuş
Bir bakayım. Dur, şey var mı ya? Lan balta yok bende.
halledin aynı.
Neyse. Şöyle uzaklara gidelim.
Var burada meşe.
Şey haritadan şu an e, bakıyorum da şeye doğru gidelim ya. Gel gel. Bir yandan harita da açık. Madagaskar'a doğru gidelim şöyle. Bir ada var. O adaya mı gitsek?
Ya bize e, herhangi bir ağaç lazım. Oha bir dakika lan kaktüs farmı var.
Nasıl? Nerede?
Gel.
Ama orası başkalarınındır ya. Oğlum bölgelere gidemeyiz ki. Ananı oha. Lan bir dakika, acaba ama burası sahibidir değil mi? Ona ilk bölümden de baskın atmayalım ya insanlara. Baksana hiçbir şey yapamıyorum bile yani, değemiyorum.
Ya bazen boş oluyordu ya.
Ha, oluyor ama işte zor ya.
Giriyorduk sandıklara falan.
Öyle bir şey denk gelse. Birbirimizi kaybetmeyelim bak, gel gel.
Şey ağaç şey odun falan toplasana lazım olur.
Ha, odun mu? Ha şuradaki odunları kıralım ya.
Biz şeyi de bilmiyoruz ya. Hem ne oğlum, paramız yok bizim ya. Fakiriz. Kendimize bölge alamayacağız.
Ya bölgeyi falan boş ver şimdi. Maden falan yaparız. Hallederiz.
Ha. Önce madenden mi başlayalım?
Yani bence maden yapalım. Bayağı geliyordu altın falan. Ya şey yaparız işte altın kat.
Küçük bir kulübe yaparız. İnsanlar gelmeden hani orada birkaç gün geçiririz, tamam mı? Hani altını da artık nasıl yapacağız? Yani adminlere falan mı söylesek?
Ya altını ma- madenden buluruz.
Ha, oğlum öyle yapamayız.
Ee, ya adminlere
Çok fazla altın gerekiyor. Hani altmış dört altmış dört altın bulacağız. Bence gelişemeyiz o kadar.
e, şöyle
Ya şu, bak şöyle farz et. Saatlerce uğraşıyoruz, kaç bölüm uğraşıyoruz, tamam mı? En son biri gelip bizi öldürüp bütün altınları alıyor. Öyle düşün bir de. Hani o yüzden riskli.
yerin altında bir yere farm kursak, meşale falan koysak.
Yerin altında. Aa yalnız doğru diyorsun ha.
Hı hı.
Bir de haritadan gözükmüyoruz değil mi biz yerin altında olduğumuzda?
Hı hı.
Tamam mantıklı evet ama yine riskli ama bilmiyorum ya. Bir de büyümez gibi mi geliyor ya yerin altında farm?
Deneriz.
Vallahi bir büyürse var ya çok iyi olmaz mı? Düşünsene herkesten daha iyiyiz falan. Şey de ödemiyoruz, vergi de ödemiyoruz.
Aynen.
<laughs> Bu ne güzel lan. Bir admin ama bizi tespit etse var ya çok kötü olur.
Bir şey olmaz ya. Ne diyecek?
Değil mi? O da bize katılır değil mi?
Bu adamı bu adamı yağmalayın mı diyecek? Ne diyecek? Bir şey olmaz.
Tabii bir şey olmaz. Şimdi şöyle bir dümdüz gidelim ya.
Sen de topladın mı odun?
Ben bayağı topladım ya. Bu kadar yeter bize. Ama şimdilik şey, şurada bir ada var da haritada.
Bir dakika. Crafting table yapıyorum, sana zırh vereceğim.
Tamam. Oğlum zırh bana niye veriyorsun? Bende var.
Hayır, demir zırh.
Demir zırh mı? Sende var mı?
Demir çıktı ya bana.
He, tamam. Ben mi koruyucu ben mi oluyorum?
E, kılıç var sende.
Bende bak şu an gül var, bir tane çiçek var elimde. Bunu da korurum.
Ha, bana ver. Dur dur dur.
Ee,
Temizlen şey temizlenme süresi var.
ne oldu? Ha, iyi yapmışsın.
Al. Al al.
Tamamdır. Okey. Artık daha güçlüyüz. Evet. Bütün dünyayı fethedebiliriz. Yay.
Önce senin seti tamamlayalım bence.
Daha var mı lan demir?
beş blok çıktı.
Ha doğru. Bir sürü var lan o zaman.
Al.
Harika harika. Direkt bak demir set olması çok iyi oldu bu arada. Ama abi adamlarda çok fena şeyler var ya. O yüzden ne bileyim.
Biraz ya bizimki hiçbir şey zaten de.
Hmm. Oğlum her şeyi unuttum. Hani nasıl vergi vereceğiz, nasıl tohumun kirasını ödeyeceğiz.
<laughs> Diamond bot var sandım.
Ben de mi? Keşke olsaydı ya.
Vereymiş. Vereymiş.
Tamam.
Botu da al.
Ve abi, evet abi full çektim. Şu anda Eker'imi öldürebilirim.
Lan.
<laughs> Şaka yapıyorum. Adam direkt eline çubuk aldı ya korkudan.
Hayır, craft yapıyordum. Kılıç yapacağım kendime.
Ha. Yani e, şey e, demir kılıç şey taş kılıç var bende de. Gerçi demir de yapabilirsin doğru. Demir kılıç iyi. Şu Vota kasından çıkan kılıcı senin üstünde bir test edeyim mi?
Hayır, yanarım.
Abi hem yanar hem bir de tamir neydi ya? Tamir şey miydi hani canı falan bitmiyor değil mi?
Ha aynen, tamir olunca hiç canı gitmiyor.
Sonsuz o zaman.
O mükemmel lan.
Aynen.
Sen de full çek demir. Yalnız burası harika bir yer.
Şey miğferim miğfer için yetmedi.
Ha.
Neyse senin güçlü olman lazım zaten.
Bizim bulunduğumuz yerde bayağı hani hiç insan yok neredeyse. Adada.
Biz şu an hangi kıtadayız?
Bayağı aşağıdayız lan. Afrika'nın da aşağısındayız.
Bakayım. Yenilenmedi ki. Eski yerimi gösteriyor.
Ha.
Ha, Afrika aynen Güney Afrika.
Senin yüzünden. Niye bana vuruyorsun? Ama elimde kılıç var bak.
<laughs> Vurmadım.
Bana vurdun.
Vurmadım.
Gel buraya. Götünden şaplaklayacağım.
Aş Hayır. Aşağı, aşağı attım seni. Vurmadım.
İyi hadi iyi kanka. Yakup ikinci bölümde gelecekmiş.
Aa, burada aşağıda bir şey var.
Oo sen bayağı kazmışsın ya buraları. Şu.
Yok yok. Ben hiç kazmadım. Burası böyleydi.
Ha.
Hazır kazılmışken buradan madene mi girsek? Markete nasıl giriyor? Slash market mi?
Markete galiba aynen öyleydi de oğlum para bile yok. Nasıl markete gireceğim? Turan ülkesi diyor, hüküm süren milletiyle birleşimi kabul etti. Yani galiba burada e, ülkeleri falan birleştirebiliyor. Yani farklı ülkeler barış içinde yaşayabiliyor. Oğlum sen neredesin ya? Göremiyorum ben seni.
Aşağıdayım. Bir yer buldum.
Şey yapalım. E, dur ben sana atayım ya. Umarım lavlı bir yerde değilsindir. Lan canım gitti bir anda.
Öldün mü lan? Ha öldüm sen.
Yok da şey meşale olsa iyi olur. Çok karanlık ya.
Kömürleri toplar mısın?
Ha?
Benim kazmam kırılmak üzere. Ana!
Oğlum çok güzel bir şey yapmış ya adam ha?
Fırın buldum. Fırın buldum.
Harbi mi?
Biri buradaymış.
Bir şey var mı fırında?
Aa, fırının arkasında bir yer var. Fırınla şeyi kırdım. Crafting table'ı.
Hı-hı.
Arkasından bir yer çıktı. Koridor çıktı.
Harbi mi?
Evet. Biri buraları kar.
Gizli bir yer bulabilirsin lan. Hadi az kaldı.
Buldum. Buldum.
Ne var? Demek buralara gelmişler ha.
Koridor var öyle.
Vay be.
Lan şansa bak. A aşağı iniyor. Ama burası toplanmıştır herhalde ya.
Ha, olabilir. Oğlum sen neredesin ya? Dur bekle. Heh tamam. Çok uzakmışsın oğlum, biraz yavaş.
Ben geri döndüm zaten. Aa aşağı doğru iniyor.
Oğlum ben çok fazla gittim galiba. Dur sen en aşağıdasın değil mi şu an? Mağaraya geldim ben.
Ben senin yazını göremiyorum.
Ben senin yazını görüyorum. O sana doğru görüyorum. Beklesene.
Tamam.
Dur çok fazla gitme, bekle bekle. Yazını gördüm. E, yaklaştım. Benim yazımı gördün mü?
Hayır. Ha gördüm.
Ha, eh, tamamdır. Evet. Nerede senin bulduğun yer lan? Çok
Şey.
çok uzaklaşmış.
Aa şurada demir var. Demir var.
Bir dakika. Acilen. Heh, oh be. Son... Hadi ya şey yapamıyorum. Abi meşale yapmayı unuttum ya bir anda.
Şey benim kazma yapmam lazım.
Tamam. Bu arada ışık geliyor mu sana? Şu an gelmiyor değil mi ışık?
Sende de demir varsa koy.
Yok ya. Neyse biz bir şey bulalım o zaman ya. Önce bir gold bulalım. Ondan sonra hallederiz.
Ben kızıl taş buldum.
Aha. Burada biraz şöyle kasılacağız biz ya. En iyisi. Lan burada kömür var bayağı. Bak kömürü topla bu arada. Hani kömürler değerli.
Ya kömürü ben sana söylemiştim. Volkan'ın orada çok kömür vardı.
Evet vardı. Onları aldım birazını da yine halen çıkıyor.
Ha, tamam.
Yalnız altın bulmak için... Aa altın buldum.
Okullu yedim yok mu? Biri öyle bir şey yazdı, gördün mü?
Hı.
Şey, altın buldum da sende demir kazma var mı?
Demir kazma var aynen.
Aha, var mı? Tamam gel gel.
Neredesin?
Bana gel. İsmimi burada görüyorsundur ismimi.
Ha gördüm.
Demir şimdi o kadar önemli bir şey ki. Burada kuars bloğu falan da var. Aa bak buradan gelmiştik zaten. Şurayı bir kazalım şöyle hızlı hızlı.
Volkana dikkat et.
Aa şey, kızıltaş. Çok iyi. Abi tam üstümüz lav dolu bu arada. Aa lav lav çık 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 oradan. Tamam. Tam zamanlı çıktı.
<laughs> Şey gibi. E, Indiana Jones filmi gibi.
<laughs> İyi zamanlama. Aa mantar al lan. Mantarları topla bu arada. Eğer kırmızı mantar bulursak çorba yaparız. Biliyorsun değil mi? Çorba diyor. Neyse aldım ben mantarları.
Yok yani ben bunları almıştım ne olur ne olmaz.
Lapis, lapis de var. Kızıltaş falan var burada. Aa demir, demir, demir. Bence buraya kurulalım mı?
Lan öleceğim öleceğim öleceğim.
Oğlum sakın ölme lan ilk bölümden. Ee, evet arkadaşlar, burada ilk bölümümüzü sonlandırıyoruz. Çok uzatmak istemedik. Çünkü daha bir kasaba sahibi olmadık. Bölge sahibi olmadık. O yüzden yerin altında sığınıyoruz şu anda. Herkesten gizlice tabii ki. Evsiziz Kerem. Ne söylüyorsun bu konu hakkında? Niye böyle oldu?
Bir yorum yok.
<laughs> Yani gerçekten çok kötü bir haldeyiz şu an.
<laughs>
Fakiriz ya. O zaman biz burada kapatalım. İkinci bölümde devam edeceğiz. Biraz daha kazı yapacağız. Burada bayağı bir altın bulmamız gerekecek. Ki çünkü kasaba için altın gerekiyor bir bölge açmak için. O zaman diğer bölümde hoşça kalın. Bay bay.